Herkese merhaba. Bugün sizlere cep telefonunuz için 360 derece koruma sağlayan bir kılıf tanıtacağım. Bu kılıfı yaz aylarında deniz kenarı ve havuz kenarında, kış aylarında ise yağmurlu ve karlı havalarda cep telefonunuzu sıvı temasından korumak amaçlı kullanabilirsiniz. Kesinlikle sıvı ve toz geçirmeyen bir kılıftır. Zaten adı da sıvı geçirmez telefon kılıfı diye geçiyor. Ben bu kılıfı N11 üzerinden 2 adet olarak satın aldım. Tanesi 40 lira gibi bir rakamdı. İkisine 80 lira verdim. Satın aldığım linki aşağıda yorumlar kısmında paylaşırım. Beyaz, pembe, sarı, yeşil, mavi, kırmızı gibi renk seçenekleri mevcut. Ben beyaz ve yeşili tercih ettim. Ürün universal bir ürün. Yani bütün telefonlarla uyumlu. Alırken telefon modeli belirtmenize gerek yok. Ürün PVC plastikten imal edilmiş, oldukça kaliteli görünüyor. 6 adet PVC kilidi bulunuyor. Artı 1 adet de cırtlı kilidi bulunuyor. Bu kilitler sıvı temasını önleyen kilitler. Bu şekilde telefonu koyup kilitleri kapatıyorsunuz. Yalnız telefonunuzu kendi kılıfıyla beraber koyun. Zira bu kılıf darbelere karşı bir koruma sağlamıyor. Sadece sıvı temasını engelliyor. Telefonu gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dokunmatik ekranını ya da telefonun ön ve arka kamerasını engelleyen hiçbir durum yok kılıfta. Bir ip askısı bulunuyor ve bu ip askısıyla telefonunuzu boynunuza da asabiliyorsunuz. Videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.